Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abimle beraber sihirli peri ve çocuk oynuyoruz. Bugün abimin bütün isteklerini, dileklerini yerine getireceğim. Hemen başlayalım. Evet. Yardım edeceğim ev buralarda bir yerde olması lazım. Evet, bu ev. Şöyle bakayım, uyuyor mu acaba? İnşallah uyuyordur.
Ay, ay, ay. Piş, piş,
Tamamdır, uyuyor.
piş.
Uyanana kadar burada bekleyeyim.
Ay, ay. Aa, kim? Aa, sen kimsin?
Merhaba, korkmana gerek yok. Ben periyim. Yani senin isteklerini yerine getirecek bir peri. Dilek.
Ne? Her şey mi?
Evet. Evet. Bütün gün senin bütün isteklerini yerine getireceğim.
Çok iyiymiş o zaman. Bunların bir kanıtı olması için bir dilek tutmam gerekiyor.
Evet.
Hemen ilk dileğimi söylüyorum. Okula gitmek istemiyorum.
Tamam, o kolay iş. Hemen hokus pokus okula gitmesin. Tamamdır, okula gitmeyeceksin.
Aa, bakayım bir. Aa, harbiden okul yok. Hiç kimse gitmiyor okula bakın.
Evet. Başka dileklerin var mı?
Güzel kıyafetler ve yakışıklı olmak istiyorum.
Tamam. Hokus pokus. Güzel kıyafetler ve yakışıklı olsun. Pokus. Tamam, birazcık beklemen lazım.
Tamam.
Ben de şöyle şu tarafta bir bakayım evine. Soban var, çok iyi. Şuralara da bakayım. Bak, yüzün oldu bile.
Ay, yavaş yavaş alıyor, yavaş yavaş alıyor.
Evet, yavaş yavaş oluyor. Şimdi bir tek saçın kaldı. Bak, o da oldu.
Çok yakışıklı oldum.
Evet.
Teşekkürler Peri. O zaman diğer isteğim de kar yağsın istiyorum.
Önemli değil. Kar yağsın mı? Tamam.
Evet.
Bu birazcık uzun sürebilir. Hemen aşağıdan yapıyorum. Hokus pokus. Kar yağsın. Pokus.
Birazdan kar yağacak.
Evet. Bakalım. Kar yağmaya başladı. Yerler kar olacak mı yani, tutar mı sizce?
Tabii ki de tutar.
Onu da yapabilir misiniz?
Yapmama gerek bile yok. Tık yapsam hemen olur. Bak şimdi. Birazcık beklemen lazım. Evet.
Çok güzel. <laughs> Ay, soğukmuş kar ya. Neyse ben pek sevmedim ya. Güneş olsun tekrardan. <laughs> Ay, çok soğukmuş.
Tamam, hemen güneş yapayım. Hokus pokus. Güneş olsun. Pokus. Tamam, birazdan olur.
Bakalım.
Hadi gel içeri gidelim. İçeride başka isteklerin var mı?
Tamam. Tabii ki de var. Benim güzel bir ev olsun istiyorum.
Neymiş? Güzel bir ev. Tamam. Hokus pokus. Güzel bir ev olsun. Pokus. Bu güzel mi?
Yes. Şu eve bak, tam da istediğim gibi.
Bak. Şimdi hokus pokus yapacağım ve havuz açılacak. Gel buraya.
Ne?
Hokus pokus. Havuz açılsın. Pokus.
<gasps> Çok
Oh. Tabii ben bir periyim. Fazla havuzda yüzmemem lazım.
Evet, hemen eve bakalım. Burada çok güzel şeyler varmış.
Evet, istediğin gibi evi gezebilirsin.
Aa,
Şöyle televizyonun da var.
hemen şöyle.
Yukarı katlar da var.
Yukarı kata bak, çok güzel.
Burada yumuşacık bir yatak var. Artık senin yatağın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir üst kata bakıyorum. <gasps> Burada mangal var, jacuzzi var. Çok güzel. Hepsi için size çok teşekkür ederim.
Evet. Bir şey değil. Daha bir sürü isteğini canlandırabilirim.
Tamam. O zaman bir diğer isteğim sınırsız yiyecek.
Sınırsız yiyecek. Tamam. Hemen. Gel bakalım. Şöyle.
En aşağı iniyorum.
Evet, en aşağı inmen lazım. Hokus pokus. Sınırsız dolap. İçindeki bütün yiyecekler sınırsız olsun pokus. Ne alırsan her şey sınırsız artık.
Çok güzelmiş. Alıyorum alıyorum. Bitmiyor. Yaşasın.
Başka isteklerin var mı?
Bir sürü isteğim var. Bir sürü.
Ne mesela?
Nom nom nom. Bunlar çok iyiymiş. Hepsi için teşekkür ederim. Hamburger, sosisli falan. Nom nom nom.
Başka isteğin?
Hemen
Evet.
diğer isteğim çok para.
Çok para. Tamam. Hokus pokus. Çok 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 para olsun. Pokus. İnşallah bu kadar para sana yeter.
Bakalım. <gasps> O ne? Bayılacağım şimdi. Yaşasın. Siz çok iyi bir perisiniz.
Bir şey değil.
Çok iyiymiş bunlar. O zaman diğer isteğimi yapıyorum, söylüyorum.
Söyle.
Diğer isteğim çok güzel arabam olsun istiyorum.
Hokus pokus. Aşağıda bir araba olsun. Pokus. Aşağı bakabilirsin.
Bakayım. <gasps> Arabaya bak. Çok güzel. Aa, bayılacağım şimdi. Çok güzel. Size çok teşekkür ederim. Artık ben çok iyi oldum yani.
Bir şey değil. Başka isteklerin var mı?
Neyse. Başka isteğim var ama ilk önce şu arabayı biraz sürmek istiyorum.
Tamam, sürebilirsin.
Şarkı açılıyor mu?
Evet.
Bakayım.
Şuradaki tuş, istersen ben açabilirim.
Tamam. Ben de arabayı pek bilmediğim için nasıl açıldığını bilmiyorum.
Hemen şöyle arabaya binelim.
Ay.
Şöyle açtım.
Bu ne? <laughs> Neden bebek şarkısı açtınız?
Yani bebek şarkısı.
Güzel bir şarkı açtınız. Tamam. Bu da iyidir. Şöyle sürelim hemen. Yaşasın. Çok iyiymiş bu.
Gerçekten çok iyi.
Yes.
Arabanın rengini istediğin bir günde boyatabilirsin. Ben peri olduğum için direkt benim rengimde çıktı.
Ha, anladım. Tamam. Ben bunu sonraki günler değiştiririm. Ay çok hızlandım. Yaşasın. Çok iyi. Yeah.
Bu arada gün doluyor. Yani dolmasını istemiyorsan direkt dileklerini dile bence.
Tamam. Diğer dileğim. Helikoptere binmek istiyorum.
Tamam, hemen helikoptere gidelim.
Tamam. Helikopter şu ortalardaydı şehrin.
Hokus pokus.
Evet.
Helikopter olsun pokus. Polis merkezinin üstüne verdi. Hadi hemen polis merkezinin üstüne gidelim.
Birkaç saniye sonra burada helikopter mi olacak?
Tabii ki de. Bak şimdi buradaki tuşa basıyorum.
<gasps> İnanılmaz. Ben sürebilir miyim?
Tabii ki de sürebilirsin, senin dileğin.
Tamam, hemen şöyle kaldırayım. Hop. Çok iyiymiş bu ya. Hemen şöyle hızını da fullleyeyim. Yaşasın. Buradan tüm şehri görebiliyorum.
Evet. İstersen seni uçağa da götürebilirim. Tabii ki senin isteğin.
Olur. Diğer dileğim de o olsun.
Tamam, hemen uçak merkezine gidelim o zaman.
Tamam. Neredeydi orası? Şurada. Hemen.
Bütün şeyleri görebiliyorum. Tabii benim kanatlarım var. Ben uçabiliyorum ama senin kanatların yok.
Yani benim de kanatlarım yok ama uçmayı ben isterdim.
İstersen dileğinle senin de kanatların olabilir. Ama ömür boyu onları yıkaman lazım. Güzel bakman lazım. Yoksa uçamazsın.
Tamam. Hemen şu helikopteri indireyim. Peki uçağa bineceğiz ya. Uçaktan atlasam olur mu?
Evet. Uçaktan atlayabilirsin. Fakat birkaç saniye sonra paraşütü açmam lazım.
Tamam. Hemen inelim.
Oo, ne güzel iniyorsun.
Oo, gidelim. <chuckles> Çok güzel sürüyorum.
<laughs> Gerçekten çok güzel sürüyorsun. Hayatımda hiç bu kadar güzel süren kişi görmemiştim.
Helikopteri araba olarak kullanıyorum.
Gerçekten mükemmelsin. Hadi gel hemen arabaya binelim. Seni götüreyim hemen.
Hayır. Hayır. Ay az kalsın çarpıyordum. Siz neredesiniz bu arada?
Hemen.
Hemen beni görmelisiniz. Helikopteri araba olarak kullanıyorum.
Seni gördüm fakat sen beni göremedin.
Ah!
Ne yapıyorsun çocuğum?
<chuckles> Helikopter gitti.
Heh.
Neyse. Hemen biniyorum yanınıza. Hemen uçağa binelim. Hemen uçağa binelim.
Tamam, o kadar heyecanlanma.
Ay çok heyecanlıyım ya. Acaba nasıl bir görüntü olacak?
İyi bir görüntü olacak kesin.
Hemen
Gel bakalım.
geldik. Hemen hızlıca. Gidelim gidelim gidelim.
Bak, buraya bir tane tuş çıkarttım.
Oh.
Bu tuş sayesinde atlayabiliyorsun.
Aa,
Atlamak ister misin?
olur.
3 deyince atla. 1, 2, 3. Hadi gel.
Tamam.
Atla.
Atladım.
Ben de senin arkandan atlıyorum. Paraşütü açmam lazım. Açıl. Tamam.
Wow, çok güzel. Çok güzel görüntü ya.
Hemen. Evet. İstersen bir gün sen de yani böyle şeyler yapabilirsin.
Suya atlasam olur mu acaba? Suya atlıyorum. Hoppa.
<gasps> Ben de suya atladım. Benim suda yüzmemem lazım. Ben bir periyim.
Başka dileğin ne? Kanatların olmasını ister misin?
Bir daha yapalım lütfen. Bir daha yapalım. Bir daha yapalım.
Olabilir. Hadi gel o zaman.
Tamam. Hemen bir daha yapalım.
Sen uçaktan atlamayı çok sevdin galiba.
Evet evet, çok sevdim. Hemen hızlıca gidelim.
Tamam.
Şöyle. Ay çok sevdim ya. Şöyle. Wow. Hemen basıyorum.
Atla deyince atla. 3. Atla.
Hop! Yaşasın.
Hemen açıl.
Hoppa.
Tamam, senin paraşütünü açtım.
Hop. Bir daha şu havuza atlamaya çalışacağım.
Gün doluyor.
Hop. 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 Yaşasın. Çok güzelmiş ya.
Çıkayım hemen, ben çıkayım. Başka dileklerin var mı?
Dondurma istiyorum.
Onu gerçek hayatta da alabilirsin ama hadi gel. Şöyle. Bir sürü para var. Ama ben yani bana gerek yok. Şöyle hemen hokus pokus paralar yok olsun. Pokus. Tamamdır. Şimdi buradan istediğin dondurmaları alabilirsin. Tabii ki ben kendi rengimdeki dondurmayı alacağım.
Ben çikolatalı aldım.
Nım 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 nım. Nım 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 nım.
Nom nom nom. Çok güzelmiş ya.
Hadi gel artık eve gidelim. Nam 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 nam.
Tamam. Hemen gidelim. Arabamız nerede ya?
Uçak merkezinde kaldı. Nam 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 nam.
Hemen gidelim. Şöyle çabuk koş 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 koş.
Arabayı sen getirebilir misin? Nam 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 nam.
Hemen getiriyorum.
Hop.
Hemen binin.
Şöyle. Bir dakika çocuğum, beni eziyorsun valla.
<chuckles>
Evet, gidiyoruz.
Yaşasın. Ay. Bugünlük bu kadar yeterli bence, değil mi ya?
Evet, sen eve gidip birazcık uyumak ister misin?
Olur olur. Hemen yatayım, zaten çok yoruldum.
Tamam.
Ay. Hemen yatayım şurada ya.
Ben de o zaman dışarıdayım. Bir ihtiyacın olursa bana seslen.
Vallahi tamam. Artık çok iyi ya. Hep böyle bir şey olmasını isterdim. Ve oldu da.
Şöyle.
Hemen. Şöyle.
Tamamdır.
Ay artık yatayım.
İyi geceler demek için geldim. İyi geceler.
İyi geceler. Hayır, her şey rüyaymış.
Evet. Hadi gel abi.
Geldim. <laughs> Çok komikti ya.
Bence de çok komikti <laughs> hele en sonu. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, bizlere destek olmak için abone olmayı ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Like like like.
Like.